Bu ne yapıyor la burada?
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki ben.
Ya ananın amı.
Neredesin amına koydum? Oh! <laughs> Enayi.
Diğerinde canım.
Oh! <laughs> Ne?
Ya öyle bir flash attın ki ikimiz de 12 saat gözümüzü kapatıp.
Bırak o silahı psiko!
Tutuyor.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Senden son dileğim unutma beni. Ayrılık çıktı ama sevda falında.